Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz tatile geldik. Kurbanda çok yoğunduk. Hiç böyle bir video çekme zamanım olmadı. Kurbanlıklarımızı sattık. Evet, kesimi de aynı bizim biz yaptık. Şimdi arkadaşlarımızla beraber tatile geldik. Dün geldik. Çok yorgun olduğumuz için dün uyuduk. Bugün e, Altınoluk'a geldik biz. Bugün de Hasan Boğuldu Gölü diye bir yer varmış. İlk defa geliyorum. Şimdi bugün de oraya geliyoruz. Arabamızı park ettik. Şimdi yürüyoruz. Bayağı kalabalık. Arabalar falan var. Gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Burası da bu şekilde tarihi bir yermiş galiba. Tam olarak biz de bilmiyoruz.
Yukarıya doğru çıkın dedi ya. Yukarıya çıkacağımızı tahmin eder yani.
Burası da böyle Kaz Dağları'ymış. Ben de buralara ilk defa geliyorum. Öyle dere var aşağıda. Bayağı suyu soğuk ama girenler var. Böyle piknik yapıyorlar. Biz arabamızı bayağı ileride bıraktığımız için biz buranın bu kadar böyle olduğunu bilmiyorduk. Duymuştuk ama böyle girildiğini bilmiyorduk.
En sona geldim, en sona.
Piknik yapıldığını. Burası da Hasan Boğuldu Gölü'ymüş.
Bilmiyorum.
Şöyle. Suyu buradan girmek yasak ama çoğu kişiler giriyorlar.
Haydi hadi.
Burada böyle herkes suyun içine giriyor. Ben de girdim ama su çok soğuk. Ayaklarım buz kesti. Böyle bayağı da bir kalabalık.
Su da böyle çok güzel. Ay. Ama buz gibi su. Diğer gittiğimiz yerlerde tekrardan görüşürüz. Çaya geldik. Hasan Boğuldu'dan sonra böyle gezdik buraları. Denize girdik. Şimdi de akşam. Deniz de bu şekilde. Dalga yok, sessiz, sakin. Çok güzel. Su biraz soğuktu denize girdiğimizde. Ama akşam girdik, ılıktı. Merkeze geldik, çarşıya geldik. Gece pazarı böyle. Çok güzel hediyelik eşyalar var. Havhalar, gözlükler, şapkalar.
Yat aşkım. Hadi yat.
Burada böyle gözlemeciler. Çardak yerleri. Çok güzel böyle arkadaşlarla çok güzel böyle bir gün geçirdik. Böyle ayakkabılar var. Çarşı çok hareketli. Güzel gece pazarı. Çocuklar için burada da deniz eşyaları var. Terlikler var, oyuncaklar.
Kim kazıkladı? Ya ablacığım markette on
Belki uyanırız bir sahilde. Dur konuşma uzat.
Tatilimiz bitti arkadaşlar. Biz evimize geldik. Böyle valizlerimiz. Daha eşim de getiriyor. İki tane daha var. Çantamız arabada. Duru kuşum. Videomu buraya kadar keyifli izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zili açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay efendim. Aferin prensesime.